Canlı yayınımıza başlıyoruz. Herkese merhabalar diyoruz. Dördüncü sınıf İngilizce'de bugün sizlerle birlikte Food and Drinks, yani yiyecekler ve içecekler gerçekten çok keyifli, çok lezzetli, çok kalorili ve aynı zamanda çok şekerli güzel bir konu öğreneceğiz arkadaşlar. Herkes dikkatli bir şekilde bu dersi dinlesin, bu canlı yayınımıza katılsın. Canlı yayınımızdan sonra da dişlerini fırçalamayı unutmasın. Çünkü gerçekten bugün inanılmaz lezzetli ve inanılmaz keyifli bir ders yapacağız. Kimler var canlı yayınımızda? Baki Arda Deniz burada, Faysal burada, Bahar Başaran burada, Adaliva burada, Mukaddes burada, Enes Paşa burada, Remzi Ece burada. Herkes burada ve herkes acıktığı için hadi ya canlı yayın başlasın demiş. Gerçekten öğrencilerimiz acıktığı zaman inanılmaz sinirli oluyorlar. Yani hocam acıktık artık, canlı yayınımız gelsin dediniz. Bizler de sizlere lezzetli, çok güzel bir canlı yayın hazırladık. Önemli kelimelerimize bakacağız. Important words, yani we are going to learn, öğreneceğiz. Önemli kelimeler var. Kelimelerle alakalı nasıl ezberleyeceğinizi de size çok güzel bir taktik göstereceğim. Ekmek mi dersiniz, tereyağı mı dersiniz, zeytinyağı mı, ballar mı, balıklar mı, her birini güzel güzel midemize, daha doğrusu beynimize indireceğiz. Niye beynimize indiriyoruz? Çünkü bunlar yeni kelimeler. Bunları aklımıza yerleştiriyoruz. Ama sonrasında anneniz tabii ki size hazırlarsa güzel bir reçel, güzel bir makarna. İngilizler de ne acayip ya, makarnaya pasta diyorlar. Kardeşim pastaya pasta denir. Makarnaya pasta denir mi? Neyse. Ama hakikaten makarna da pasta gibi lezzetli oluyor. Salad, cheese, yogurt. Yoğurta tabii ki yoğurt diyecekler çünkü biz bulduk. Bunları güzel güzel öğreneceğiz arkadaşlar. Ve making offers, yani bazı teklifleri yapmayı öğreneceğiz. Expressing basic needs and feelings, bazı temel ihtiyaçlarımızı ve duygularımızı dile getirmeyi öğreneceğiz. Dolayısıyla bugün gerçekten çok lezzetli, çok keyifli ve çok güzel bir ders işleyeceğiz. Sizlere de sorular soracağım. Bircan, Cindy, Semra Öztürk, Nisa Akın, herkes çıldırmış durumda. Herkes çok acıkmış, görebiliyorum. İsterseniz şimdi çok tatlı bir intromuz var. Bu introda size çok güzel bir haberimiz var. Onu duyuracağım. Ardından da hemen güzel bir şekilde dersimize, daha doğrusu canlı yayınımıza başlayacağız. Hadi bakalım.
iki bin yirmi beş Tonguç Dershane erken kayıt fırsatı başladı. Peki dershanede neler mi yapıyoruz?
Dereceden büyük olduğunu söylemiş. Orası doksan derece ise altının karesi otuz altı.
Hı hı.
İstiklal Marşımız bin dokuz yüz yirmi bir yılında yazıldı.
Ne yaptın bakalım Pomodoro'da?
otuz tane matematik sorusu çözdüm ama yeni nesil temel.
Süper.
on soruda paragraf çözdüm.
Süpersin. Bu Pomodoro'da ne yapacaksın peki? Bunlara devam mı aynılarına?
Hocam bu Pomodoro'da da paragrafa devam etmeyi düşünüyorum. Full paragraf çözeceğim hocam.
Hadi sen de aramıza katıl.
Evet arkadaşlar, tekrar İstanbul stüdyolarımızdayız. Hızlı bir şekilde girişimizi yapıyoruz. Öncelikle arkadaşlar foods, yani yemeklerle başlıyoruz. Bread, buraya ekmek yazmama gerek var mı? Ekmek zaten belli. Bread, ekmek. Butter, tereyağı. Olive, zeytin.
Ve aynı zamanda zeytinyağı olarak da söylüyoruz. Olive oil da deniyor buna ama olive de zeytin olduğunu bilmemiz lazım. Cupcake zaten cupcake diye geçmiş. Türkçe'de aynısını söylüyoruz. Ee, böyle küçük pastalar. Fish and chips yani balık ve cips, patates kızartması, fish and chips. Honey, bal gerçekten çok faydalı, çok güzel ama bal yedikten sonra da dişlerimizi fırçalamayı unutmayalım. Yogurt zaten bizim milli yemeğimiz. Cheese, gülümserken söylüyoruz ya, cheese yani peynir. Salad çok sağlıklı. Pasta, bu garip bir şey işte. Bunu kafanızı karıştırıyorlar. Pasta İngilizce'de makarna demek. Ee, normal pastaya, bizim sevdiğimiz pastaya ise onlar cake diyorlar. Onu da bilin arkadaşlar. Marmalade de marmelat yani reçel. Şimdi gelelim içeceklere. Bak benim burada mesela çayım hazır, görüyor musunuz? Canlı yayında bizi Rukiyeler, Bircanlar, İlkerler, Hasretler izlerlerken, daha doğrusu gerçek ismi Miray'mış. Ben de yanıma çayımı aldım tabii ki. Water yani su, coffee kahve, tea çay, milk yani süt, lemonade limonata, soup da çorba oluyor. Hatta size zor bir soru sorayım arkadaşlar. Mercimek çorbası ne demek bileniniz var mı? Bakalım kimler yazacak. Google'a bakmadan yazanları tebrik edeceğiz. Soup da çorba oluyor. Bir şey çorbası demek yani ee, mercimek çorbası nasıl diyeceğiz? Bakalım kimler bilecek, onu da buraya söyleyelim. Şimdi bir alıştırmamız var. Bu alıştırmamızla beraber yapalım mı? Hazır mısınız? Şimdi burada bir resim var. Çilek reçeli bariz görüyorum. Bu çilek reçeli o zaman honey, jam, bread. Bunlardan birine karar vermemiz lazım. Şimdi birincisi burada honey bal demek. Bu olamaz. Bunu geçtik. Jam, evet burada jam reçel oluyor, doğru. Ee, e, B T ne diyor? B P, B T S antisi mercimek soup demiş. Mercimek soup değil evladım, lentil soup oluyor. Mercimek soup dersen mercimek Türkçe, soup İngilizce olmaz. Neyse o soruyu geçtik. Bu sorunun cevabı jam arkadaşlar. Neden? Honey bal demek. Bu alakasız, bala benzemiyor. Bread ekmek demek. O zaman bu reçel olarak bileceğiz. Butter tereyağı demek. O yüzden hemen cevabımızın A olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hiç limonataya benziyor mu ya da peynire? Peynire benzeyebilir gerçi, değil mi? Böyle kaşar peynirler oluyor sarı renk. Water su demek. Hayır. Milk süt. Hmm, sütün üzerine maydanoz konmaz. Bu tabii ki de bir ezogelin çorbası. Ezogelin soup diye de söyleyebiliriz şaka bir yana. Cupcake, cupcake demek bu değil. Tea çay. Evet burada doğru cevabımız. Zaten çayın şöyle bardağımızdaki o klasik desenini unutmayalım. Coffee de kahve demek. Bunu da güzel bir şekilde yapmış olduk. E, Melis Defne bilmiş mesela lentil soup diye söylemiş. Geldik buraya. Expressing feelings. Bizim duygularımız. Az önce hani siz canlı yayın başlamadan önce açtınız ya. Böyle bir sinirliydiniz. Hacı hocam başlasın canlı yayın demiştiniz. İşte burada da bazı önemli kelimelerimiz var. Birincisi hungry yani aç. Gördüğünüz gibi Tonguç burada resmen dili diye çıkarmış, yiyecek yani. Gerçekten çok acıkmış. İkincisi tabii ki de susadığımıza söylediğimiz şey thirsty yani susamış olmak demek. Thirsty. Buraya baktığımızda ise artık gömmüş hepsini. Tonguç burada hiçbir şey kalmamış. Yüzünde gülümseme var. İlk başta biraz bak kaşlar böyleydi. Sonrasında susadığında da böyleydi ama şimdi artık kaşlar düzeldi. Oh be, mutlu. Niye? Çünkü karnı dolu. Yani mide tok. Oh çok şükür diyor ve full.
Hungry aç, thirsty susamış, full de tok de anlamına geliyor. Buraya bakalım. Full aynı zamanda dolu anlamına da geliyor. Şimdi İngilizce'de sayılabilen şeyler var. Bir de sayılamayan şeyler var. Esasında Türkçe'de benziyor. Türkçe'de mesela suyu sayamazsınız. Hadi suyu say, su. Sunu sayamazsın ki. Bu biraz çay koy dersin mesela bana veya litresini söylersin. İşte İngilizce'de bunun bir mantığa oturtmuşlar. Demişler ki mesela armut sayılabiliyor. Sayılabilenlerin önüne böyle a pear diyebiliyorsun. Bir armut yani. Herhangi bir armut. Ama su sayılamadığı için buraya some ifadesini getirmemiz gerekiyor. Yani a water diyemezsin. Ama bir şeyse a bottle of water diyebilirsin. Bir şey su diyebilirsin ama su, biraz su diyorsun. Sayılamayanlar ve sayılabilenler çoğullarla kullanılıyor. Yani a pear diyebilirsin, pears diyebilirsin veyahut da işte apple diyebilirsin. Mesela bak apple ya da apples diyebilirsin. Bak burada apple burada varmış zaten. Hemen yazıyorum o zaman an apple. Burada şu çok önemli arkadaşlar. Bir şeyin çoğulu yapılabiliyorsa ona e ya da n gelebiliyor. Eğer sessiz harfle başlıyorsa e geliyor. Mesela a student, bir öğrenci. A book, bir kitap diyebiliyorsun. Ama bu tarafa baktığımızda bunlar sesli harfle başladığı için an geliyor. Mesela an apple ya da an orange. Anlaştık mı? Niye bir portakal oluyor? Ama sayılamayanlar mesela water, milk mesela süt sayılamaz. Ya da ne sayılamaz mesela? Ee, money, para da sayılamıyor. Hocam para sayılabilir öğretmenim, ne alakası? O paranın kağıtları sayılıyor ama para kelimesini sayamıyoruz diye kabul ediyor İngilizler. O yüzden some money diyorlar. Geldik buraya. Expressing basic needs. Burası önemli. I want some lemonade demiş. Ben biraz limonata istiyorum diyor. İyi, afiyet olsun. I want a sandwich. Ben bir sandviç istiyorum diyor. Ama bak limonata sayılamadığı için some geldi. Ama sandviç bir, iki, üç, dört, beş tane olduğu için sandviç diye çoğul yapılabileceği için A geldi. I want an orange. Bir portakal istiyorum diyor. Portakal isteyene biz ne diyorduk arkadaşlar? Portakal orada kal. Bir dakika kardeşim. I want an orange demişsin ama doğru demişsin. Bir şey yok. <laughs> Geldik buraya. Şimdi are you hungry diyor. Annelerimiz her zaman gibi bütün anneler ve babaanneler ve anneanneler her zaman bize şunu söylüyor. Aç mısın? Aç mısın? Oğlum aç mısın? Kızım aç mısın? Kızım aç mısın? Aç mısın? Aç mısın? Aç mısın derler. Öyle değil mi? Hepimiz biliyoruz. Burada bizi izleyen şu anda e, Fatma da Turkish Science ismiyle katılmış ya da Sevgi Can Bolat da biliyor ki annelerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz hep sürekli böyledir. Aç mısın? Yemek yedim. Karnın aç mı? Bir şey vereyim mi? Yemek yedim. Hep böyle. Çok güzel. Tonguç burada demiş ki yes I am. Evet açım demiş. Ama Tongül no I am not demiş. Ben aç değilim diyor. Sıkıntı yok. Bakalım. Şimdi burada bazı sorularımız var. Onları beraber göreceğiz. Demiş ki offer teklif demek. Would you like ister misin diye sorduğumuzda ister misin? Mesela would you like eh, some lemonade? Birazcık limonata ister misin?
Lemonade diye yazalım şöyle. Veyahut da do you want an apple? Bir elma ister misin diye soruyoruz. Do you want ister misin demek. Would you like de yine ister misin demek. Burada ne demiş? Do you want some orange juice? Portakal suyu ister misin? Would you like an apple? Would you like an apple? Bir elma ister misin diye soruyor. Burada some denilmesinin sebebi demek ki neymiş arkadaşlar? Portakal suyunun sayılmaması. An denilmesinin sebebi neymiş? Çünkü bu sayılabilir. Apple, apples olabiliyor. Şimdi geldik bir alıştırma, bakalım bunu kimler yapacak? Şimdi burada Tonguç'un tipine baktığımızda gerçekten tipi kaymış. Acaba neden kaymış? Bir şeyler hayal ediyor. O zaman buraya bir şeyler hayal ediyorsa sevgili Tongucumuz. Acaba, acaba, acaba. Buraya sizce ne yazacağız? I am bıdı bıdı mı yazacağız? I am gıdı gıdı mı yazacağız? Ne yazacağız? Bakalım kim cevap verecek? Onun ismini buraya yazacağım. İsmini yazacağım. Bak gerçekten canlı yayında ismini yazacağım. Burada da Tongül ise bunun da başka bir derdi var. Bak bu başka bir şey istiyor. Bu başka bir şey istiyor. Bu su istiyor. Bu ise pizza istiyor. O zaman burada tabii arkadaşlar hızlı yazdığı için mesela Faysal Şalezi, Yiğit Ceren yazıyorlar ama e, kelimelerde karışıklık oluyor. Klavyede birazcık az oyun oynadığımız için tabii ki aferin, güzel bir şey. Klavyede hızlı yazamadılar ama sıkıntı yok. Hemen söyleyelim. Faysal ilk bildi ama ilk doğru yazan I am thirsty cevabını doğru yazan Ebrar oldu. Ebrar'ın ismini böyle güzelce yazalım buraya. Peki Ebrar'ın ismini yazdık ama Ebrar acaba ne cevap verdi? I am thirsty dedi. Ben susadım dedi. O zaman Tonguç ne istiyor? I want some water. Su istiyorum diyor. Burada ise Tongül acıkmış. I am hungry dedi. Ben açım dedi. I want some pizza. Bir pizza istiyorum dedi. Ama Tongül pide yesene, niye pizza yiyorsun diyoruz hemen geçiyoruz buraya. Yine alıştırmamız var. Yine bilen arkadaşlarımızın ismini yazacağız. Demiş ki circle the correct answer. Doğru cevabı işaretleyin diyor. Tamam, işaretleri, sıkıntı yok. I'm thirsty veya hungry. Yani ya bu gelecek ya bu gelecek. I want some water diyor. Ben water istiyorum. Yani ben su istiyorum diyor. E iç. Ama içmesinde sıkıntı yok. Buraya thirsty mi gelecek, hungry mi gelecek, buna karar vereceğiz. Şimdi burada arkadaşlarımız hungry cevabını verenler var ama doğru cevabımız yine değişti. Bu sefer bakalım ilk kim verecek, hep beraber bakıyoruz. Hacer cevap veriyor, water demiş. Münevver cevap vermiş, Sevda cevap vermiş ama burada doğru cevabımızı bu sefer Bahar vermiş. Bahar'ın aslında bir hatası var. İngilizce büyük I, I yok ama o kadar önemli değil şimdilik. I'm thirsty olacak. Bahar'ın ismini yazıyoruz. Neden Bahar'ın ismini yazıyoruz? Çünkü e, bu soruda bilmiş oldu hızlı bilenlerden. Diğerine bakalım. I'm hungry. I want some pizza mı lemonade mi? Şimdi açsan e, tabii ki pizza yemen lazım yani. Hani limonata içilmez o susadığın zaman. I want some pasta. Pasta istiyorum diyor. Pasta mı istiyorsun ya? Hayır, pasta değil. Makarna istiyor. Ha. O zaman bu arkadaşımız thirsty mi hungry mi? Tabii ki de hungry. Bu değil. Bu değil. Bu değil. I'm thirsty. I want some water. I'm hungry. I want some pizza. I want some pasta. I'm hungry. Ben açım. Bana pasta yani makarna verin diyor. Kalori depolamak istiyorum diyor. Aferin.
Geldik buraya. Şimdi choose the wrong match demiş. Hatalı olan, yanlış olanı işaretleyin demiş. Bakalım bu cevabımızı ilk kim bilecek? Cevabımızı ilk bilen arkadaşımızın ismini yazacağız yine. Bread food demiş. Doğru. Ekmek yemektir. Milk drink demiş. Süt içecek demiş. Doğru. Doğru. Coffee food demiş. Kahveye yemek demiş. Kahve yemek değil ki. Kahve bir içecek. O zaman burada bir hata var. Betül Çınar yazıklar olsun ya. Evet. E, devam ediyoruz. E, cheese food demiş. Peynir yiyecek demiş. Doğru. Peynir yiyecek oluyor. Süt içecek oluyor. Ekmek yiyecek oluyor. Ama kahveye yiyecek demişsin ya. Bu yanlış diyoruz. Ve bu yanlış cevabı da ilk bilen arkadaşımız Mukaddes Öztürk. Kendisini tebrik ediyoruz ve kendisine bir bardak kahve yollamak isterdik ama sıcak şimdi dökülür. O yüzden sadece sevgilerimizi yolluyoruz. Geldik, aa, gelmedik. Bitirdik dersi. Şimdi sizin yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Zoru Bankası'nda dördüncü sınıf Zoru Bankası'nda İngilizce'de bu konuya alakalı çok güzel testlerimiz var. Bu testleri çözmenizi istiyoruz. Bu testleri çözerken bakın Food and Drinks'te takıldığınız sorular olabilir. Bu durumda karekod okutarak mutlaka çözümlerini öğretmenlerinizden izleyin. Ve buradaki ekstra dijital soruları da çözün. Güzel bir şekilde konuyu öğrenmiş olun. Hadi bakalım, sizleri çok seviyoruz. Hepinize canlı yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlerle önemli kelimeler öğrendik. Ha, dersimizin başında, canlı yayınımızın başında söylemiştim. Kelimeleri nasıl aklımıza tutacağız? Diyelim ki bugün bir sürü kelime öğrendik. Diyelim ki cheese kelimesini bilmiyordunuz ya da bread kelimesini bilmiyordunuz ya da mesela ne diyelim? İşte thirsty kelimesini bilmiyordunuz. Yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Kelimeleri böyle küçük küçük kağıtlara, kartlara yazıyorsunuz. Mesela şunlar kart olduğunu düşünün. Tamam, şöyle bir, iki, üç tane kartımız var. Diyelim ki bunu on tane, yirmi tane olursa daha fazla kelime. Buraya thirsty yazıyorsunuz, tamam mı? İşte buraya hungry yazıyorsunuz. İşte buraya diyelim ki bread yazıyorsunuz. Bunları yazdınız mı? Kağıtların, kartların arkasına da işte susamış yazıyorsunuz mesela Türkçesi. Aç. İşte bu da arkaya yazıyorsunuz bunu tabii. Bu tarafa ekmek yazıyorsunuz. Sonra bu kartları çalışmıyorsunuz bile. Hiçbir şekilde çalışmanıza gerek yok. Cebinize koyun yeter. Arada bir baktığınızda bile bunların hepsi aklınıza kalıyor. Zaten hep açtığın bread, ekmek, bread. Biliyorsan bread'i artık cebinden çıkarabilirsin. Ama karıştırıyorsan cebinde durmasına izin vereceksin. Emin olun bu yöntemle büyük abilerinize biz günde elli yüz kelime rahatlıkla öğretiyoruz. Sizin kelimeleri de siz hemen birkaç günde hemen pıt diye atarsınız. Hadi bakalım, ödüllü sorumuzu yapmayı unutmayın. I'm thirsty, I want some demiş. Buraya yazmayı unutmayın. Ve tabii ki de bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Zoru Bankası'nda da ödevlerimizi tamamlayalım. Hadi bakalım, görüşmek üzere.